Herkese yepyeni bir tiny house videosundan merhabalar.
Love's got me thinking we're in here up in ain't nobody else
Merhaba dış ses. Buranın neresi olduğunu da söyleyeyim ben size hemen.
'Cause when we meet, go down on my cheeks.
Bu evin günlük kirasını öğrendim.
See you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome.
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Keyifler nasıl? Ben yine saklı kalmış, gizli kalmış doğa içerisinde harika bir tiny house'la karşınızdayım. Burası Sapanca'da, yine Sapanca'dayım. Sapanca'da çok güzel tiny house'lar türemeye başladı. Onların birçoğunu huzurlarınıza getirmeye devam edeceğim. Ama tabii ki Sapanca'da takılı kalmayacağım. Öyle düşünmeyin. Son zamanlarda Sapanca videosu çok fazla yayınladığım için hani böyle düşünüyor olabilirsiniz. Hemen onu da araya sıkıştırmış olayım. Diğer şehirlere çıkmam çok yakındır. Önümüzdeki günlerde özellikle Ege, Akdeniz turu yapmayı planlıyorum ve oradaki değişik mimaride, değişik tasarımlarla yapılmış tiny house'ları huzurlarınıza getirmeye devam edeceğim. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bugün bu videomda size harika bir sürprizim var arkadaşlar. Değişik bir konuğumuz var. Merhaba dış ses.
Merhaba Özlem, sabah sabah kaldırdın getirdin beni buraya ya.
<laughs> Evet, seni sabah sabah buraya getirdim. Aynı zamanda yağmur da yağıyor şu anda, ıslanıyorsun.
Benim bu şansımı anlamıyorum zaten. Nereye gitsem yağmur peşimden geliyor.
Önümüzdeki günlerde havalar açıyor, hiç merak etmeyin. Güneşli günler bizi bekliyor. Sen de hiç merak etme. Birazcık ıslanıyorsun bugün, biraz da erken kalktın ama kusura bakma. Arkadaşlar dış sesle tanıştınız. Aslında ismi yok, henüz ismini bulamadık. Yorumlar kısmına eğer ki, ay sinek, siz neler düşünüyorsanız mutlaka ki yazın yorumlar kısmına. Hep beraber koyalım dış sesin adını. Ne dersiniz? İlla dedi bugünkü videona ben de çıkacağım. Ben de seninle birlikte olacağım. Birlikte video çekeceğiz dedi. İyi dedim, hadi gel o zaman dedim. Birlikte video çekelim. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz bir sonraki videolarımda yine kendisi davetlim olarak videolarıma dahil olacak.
Ben seçilmem, seçerim. Ben istersem gelirim.
Aa. <laughs> Buranın neresi olduğunu da söyleyeyim ben size hemen. Burası Bi Villa Sapanca olarak geçiyor. Açıklamalar kısmına tek Instagram linklerini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada burada konaklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen evimizin dış tasarımına değinerek başlayalım videomuza. Evin dış tasarımı çok tatlı görünmüyor mu arkadaşlar? Ben çok beğendim gerçekten. Böyle Hollanda köy evlerini anımsatmıyor mu? Öyle bir havası var sanki. Yani Hollanda mı desem, İngiliz evleri mi desem, öyle bir Avrupa'yı bir havası var açıkçası. Koyu kahve çıtalar yapmışlar beyaz e, kaplamanın üzerine. Böyle gayet hoş ve şık olmuş bence. Pencere dizaynına değinecek olursak eğer, açıkçası pencerelerde ekstra farklı bir durum yok. Normal bildiğimiz pimapen kullanılmış ama beyaz kullanıldığından dolayı evin dış kaplamasına uyumlu bir hava oluşturulmuş.
Evin dış tasarımıyla başladım ama bahçeyi atlamayayım arkadaşlar. Çünkü çok güzel ve kayda değer bir bahçesi bulunuyor evin. iki yüz elli metrekare kadar var diyebilirim. Videoda görüyorsunuzdur. Bulunduğu alanda sadece bu ev yok. Hemen arka tarafında bir ev daha var. Ama hepsinin kendine ait bir bahçe alanı var. Yani böyle ağaçlarla ve çitlerle ayırmış durumdalar. O yüzden bu evin de kendine ait bir özel alanı bulunuyor. Bahçesi gayet keyifli ve huzurlu. Özellikle araba sesi yok. Ona hemen değineyim. Şu anda ben yaklaşık iki saattir kadar buradayım. Etraftan hiçbir şekilde bir araba sesi ya da insan sesi, gürültü gelmiyor. Gelen tek ses horoz sesi. <laughs> Yakınlarda horoz ve tavuklar var sanırım. Oo, hoş geldin. Bir de kuçu kuçu geldi. Böyle hayvan sesleri ve hayvanlarla baş başa kalabileceğiniz, aynı zamanda yeşilliklerle baş başa olabileceğiniz, ben çok sevdim burayı gerçekten. Çok keyifli bir ortam.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you.
Evimizin içerisindeyiz. Evimizin içerisini oturma odasının bulunduğu alandan incelemeye başlayalım istedim arkadaşlar. Öncelikle evin şöyle iç duvarlarına bakacak olursak eğer, dış duvarlarda kullandıkları tarzda iç cepheyi de tasarlamışlar. Yine o dışarıda gördüğümüz o kahverengi çıtalardan kullanmışlar. Aynı zamanda da duvarların büyük bir bölümünü beyaz renkte tutmuşlar.
Evin beyaz renk olmasını çok beğendim gerçekten. Açık tonlar dışarıdan gelen gün ışığını çok iyi yansıtıyor ve içerisini ferah gösteriyor.
Oo, sen beğendiysen tamamdır o zaman. <laughs> İçerisi evet, dış sesin de dediği gibi bence de bir ferahlık katmış. Evin ferah görünmesinin bir başka sebebi de tavan boyunu yüksek tutmuş olmaları. Bu arada hemen şuna da değineyim. Bu ev tekerlekli bir ev değil. Tekerlekli bir ev olmadığından dolayı da yasal sınırlara takılmıyor. Şimdi oturma odasında neler görüyoruz hemen bir bakalım. Oturma odasında L bir koltuk var. Sizin de gördüğünüz gibi. Gayet yumuşak bir koltuk arkadaşlar. Koltuğun hemen karşısında televizyon mevcut. Televizyonla koltuğun arasında da şöyle bir orta sehpa var burada. Evin içerisinde orta sehpanın haricinde başka bir masa göremiyorum. O yüzden muhtemelen yemeklerinizi bu orta sehpada yiyeceksiniz. Evin hemen ısıtmalarına değinecek olursak eğer üç tane ısınma, ısıtma sistemi bulunuyor evin içerisinde. Bir tane klima var. Gayet büyük bir klima. Hemen altında elektrikli ısıtmayı görüyorsunuz. Hemen burada da böyle elektrikli bir petek ısıtma var. Ellemeyeyim çünkü şu anda yanıyor. <laughs> Son olarak gözüme çarpan bir diğer detay da şu yukarıda gördüğümüz perde. Sanırım tahmin ediyorum ki bu evde bir de tepegöz var. Tepegöz yardımıyla oraya görüntüler yansıyor ve oradan film izleme keyfi yaşanıyor. Tam olarak loft katın karşısına denk geliyor orası. Birazdan loft katı da göreceğiz zaten. Loft katta yatağınıza uzanıp film keyfi yapabilirsiniz.
Tiny House'u incelemeye mutfakla devam ediyoruz arkadaşlar. Evlerimizdeki mutfak kadar bir mutfak görüyorum ben burada. Açıkçası benim evim zaten küçük bir mutfağa sahip olduğundan dolayı hemen hemen bu kadar mutfağım var <laughs> diyebilirim. Bir farkı var, şu üst bölümde dolap kullanılmamış. O da zaten hani odanın içerisinde olduğundan dolayı ortamı kapalı göstermesin diye yukarıya dolap kullanmamışlar. Genelde tiny house'larda böyle yapıyorlar zaten. Yukarılara raf koyuyorlar ki ortamı karanlık göstermesin diye.
Küçük bir eve göre mutfağı çok kalabalık gösteren bir raf kullanılmış. Bunun yerine oraya sürgülü ufak bir mutfak penceresi koysalar daha şık olmaz mıydı? Sen ne düşünüyorsun?
Öyle mi diyorsun? Şuraya aslında yani şöyle küçük bir pencere şık olabilirdi değil mi? Doğru söylüyorsun aslında. Şık olabilirdi ama arka taraftaki manzarayı bilmiyoruz dediğin gibi. Arka tarafta belki de hoş bir manzara olmayabilir.
Biz böyle düşünüyoruz da izleyiciler ne düşünüyor bu konuda çok merak ettim açıkçası.
Aynen. Aynen arkadaşlar, güzel fikir. Dış sesten güzel fikirler geliyor. Peki sizin de fikirlerinizi alalım. Mutfak nasıl olmuş? Mutfağa dair sizin de bir fikriniz var mı? Ya da şuraya bir pencere gelseydi hoş olur muydu? Yorumlar kısmında yazın fikirlerinizi, oradan tartışalım. Mutfağı anlatmaya devam edeyim ben. Şurada bir fırın görüyorum. Fırının hemen yan tarafında lavabonun altına denk geliyor. Dolap kapakları var. Dolabın sol tarafında tüp mevcut. Hemen yukarıda da tezgahın bitiminde de dört gözlü bir ocak var. Muhtemelen bu ocak içerideki tüple çalışıyor diye tahmin ediyorum. Ocağın altında da şöyle küçük bir buzdolabı mevcut arkadaşlar. Yani buraya geldiğinizde aç kalmayacaksınız. <laughs> Bütün mutfak teçhizatları var burada. Şu anda banyodayız arkadaşlar. Ben banyonun dekorasyonunu çok beğendim. Şu anda sizin için buraya terliksiz girdim ama yerler ıslak değil zaten. Sadece biraz soğuk geliyor. Çok fazla soğuk geçmeden içim, içime hemen ben size banyoyu anlatmak istiyorum. Banyonun duvarlarında kalebodur mu acaba?
Banyo fayansı deniyor onlara, fayans. Öğren bunları, öğren. Ben mi anlatayım?
<laughs> Aşk olsun gerçekten. Arkadaşlar bana arkadan bir baskı uyguluyor dış ses. Lütfen yani sizin desteklerinizi bekliyorum. Plastik görünümlü fayans kullanılmış duvarlarda. Beyaz ve siyah hakim. Bu arada hemen sol tarafımda da duşakabin mevcut. Duşakabinin bir kısmını siyah, bir kısmını beyaz kullanmışlar. Yerdeki e, kalebodurları da siyah beyaz kullanmışlar. Yani ben banyonun dekorasyonunu gerçekten çok beğendim. Komple siyah ve beyaz hakim. Aynı zamanda banyoda bitkiler var. Yerim. Çok hoş. Ben çok seviyorum böyle detayları. Lavabonun iki tarafında da küçük bitkiler mevcut. Hemen bu bölümde banyonun bir tarafında da tuvalet var. Yani şöyle banyonun bir tarafında tuvalet, bir tarafında da duşakabin mevcut. Orta bölümünde de lavabo. Lavabonun üst tarafında da küçük bir, küçük değil aslında ya, pencere var. Bakalım bu pencereyi açabilecek miyim?
<laughs> Açtım. Banyo penceresi zaten bu kadar açılır. Hava alması adına. Banyoya dair bahsedeceğimiz şeyler bu kadar arkadaşlar. Şimdi artık benim anlatmaktan en keyif aldığım bölüme geçelim mi? Bence sizin de izlemekten en keyif aldığınız bölümdür diye tahmin ediyorum. Loft kata gidiyoruz. Hadi gelin.
Hep sen çıkıyorsun ilk tavan katına, bu sefer ben de çıkmak istiyorum.
<laughs> Aman sen eksik kalma. İlla sen de çıkacaksın değil mi?
Bu çatı katları beni hep korkutuyor.
<laughs> Seni de artık bir şekilde çıkarırız. Neyse. Şu anda loft katın merdivenlerindeyim arkadaşlar. Merdivenlerinden çıkmak gayet rahat aslında. Sizin de gördüğünüz gibi hatta ben poz veriyorum şu anda. Şöyle ufaktan merdivene de oturdum. Merdivenleri çıkmak çok rahat. Ancak loft kata çıktığımda da size göstereceğim. Şu bölümlere ufaktan bir parmaklık yapılabilirdi diye ufacık bir eleştirimi hemen buraya sıkıştırıyorum. Şuralara küçük bir parmaklık olsaydı harika olurdu. Bence sonradan da yapılabilir bir şey. Loft katta sizin de tahmin edeceğiniz gibi yatak mevcut. Yatağın altında herhangi bir baza, ahşap hiçbir şey yok. Sadece sünger yatağı normal şeyin loft katın ortasına konumlandırmışlar. Evin yükseklik sorunu olmadığından dolayı loft katın yüksekliği çok rahat görüyorsunuz. Hatta bakalım bir ayağa kalkayım, ayakta durabilecek miyim? Evet, ben bir altmış beş boyundayım. Şu anda loft katta rahatlıkla ayakta durabiliyorum ama tabii ki orta bölümünde ayakta durabiliyorum. Şöyle yanlara gidersek muhtemelen duramayacağım. Yani loft kat gördüğüm en ferah loft kat şimdiye kadar çektiğim videolar içerisinde. Loft katta
Loft katlarda ayakta durabilmek gerçekten çok zor ama bu ev bunu aşmış.
değil mi? Çok da ferah tutmuş burayı.
Kendini orada çok rahat hissettiğine eminim.
Kesinlikle çok da ferah olmuş burası. Yatağın hemen baş tarafında bir pencere var. Bir de yatağın hemen sağ tarafında pencere mevcut arkadaşlar. Hemen açayım şöyle. Oh. Sağ tarafta ve arka tarafta pencere var. Sol tarafta pencere yok arkadaşlar. Oraya pencere koymamışlar. Herhalde o tarafta bir şey olabilir. Çünkü mutfak da o kısma geliyor. O mutfağa da bir pencere konumlandırmamışlar. Loft katta bu şekilde arkadaşlar. Bu arada iki yatak başında şöyle aplikler mevcut ama ben açıkçası o apliklerin nasıl yandığını çözemedim. Çözemediğimden dolayı da açamadım. Siz buraya gelirseniz eğer buranın sahibine sorarsınız ve onun aydınlatmalarını da açarsınız. Yatak bu arada çok büyük. ikiye iki olduğunu düşünüyorum ebatının. Gayet büyük ve rahat. Sevdim.
Had it coming, didn't notice. Found out that the truth was lies.
Evet, evimizi turladık arkadaşlar. Beğendiniz mi? Fikirlerinizi zaten her videoda söylediğim gibi bu videoda da söylüyorum yeniden. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlara mutlaka ki hem eleştirel hem övgü olabilir. Her detayı yazın arkadaşlar. Ne düşünüyorsanız yazın. Şuraya şu olması gerekiyordu, işte şu olabilirdi ya da şu olabilirdi. Bu tarz düşüncelerinizi mutlaka ki yorumlar kısmına yazın.
Hehe, şu olabilirdi yazmayı mutlaka unutmasınlar.
Şu olabilirdi derken, yani şu derken işaret... Ya, ama beni çok kıstırdın köşeye şu anda. <laughs>
Tamam tamam. O zaman benim sana bir takım güzel sorularım var.
Evet, bekliyorum.
Evin iç tasarımını nasıl buldun?
Evin içini beğendim ben. Gerçekten beğendim. Özellikle ferah ve havadar oluşunu çok beğendim. Çünkü tekerlekli olmadığından dolayı yasal sınırlar içerisine girmiyor. Yasal sınırlara takılmıyor. O yüzden yüksekliği çok ferah tutmuşlar.
Bir başka soru. Bu evde hangi özelliğin olmasını isterdin?
Bu evde ne olmalıydı? Hmm, çekerken düşünmedim açıkçası. Bir dakika. Ne olabilirdi?
Çatı katında bir gökyüzü penceresi olsa mesela.
Aa, bak aklıma gelmedi. Doğru söylüyorsun. Niye aklıma gelmedi biliyor musun? Çünkü loft katın yüksekliği de gayet e, ferah tutulmuş. Loft katta bir böyle bir basma durumu yok. Yükseklik ferah tutulduğundan dolayı sky window'a ekstra ihtiyaç hissedilmiyor. O yüzden aklıma gelmemiştir diye düşünüyorum şu anda. Ama olsaydı da tabii ki çok güzel olurdu. Ekstra ferah bir ortam olurdu orada.
Peki bize bu evin günlük kirasını söyler misin?
Bu evin günlük kirasını öğrendim. sekiz yüz lira kadarmış şu anda. Yani gelip konaklamak isteyen arkadaşlara da buradan bildirmiş olayım. Fiyatları hep soruyorsunuz arkadaşlar. Şu dönemde sekiz yüz liraymış ama tabii ki bu dönemden döneme muhtemelen değişir. Hani bundan bir altı ay sonra ya da bir yıl sonra izleyen arkadaşlar aa o zaman sekiz yüz liraydı falan demesinler. Bilemiyorum artık değişkenliğini. Şu anda sekiz yüz lira.
Evin içini güzelce anlattın. O kadar emek verdin. Söyler misin? Abone olsunlar lütfen.
Aa! <laughs> Hadi bakalım. Benim için güzel bir adım atmış oldun şu anda. Sevmeye başladım. Arkadaşlar dış sesin de söylediği gibi lütfen kanalıma abone olur musunuz? Sizden rica ediyorum. Çünkü ben sizin desteklerinizle bu tarz videolarla karşınıza ve evinize geliyorum. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. yirmi bir metrekarelik tiny house videomu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tiny house videolarımda, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bitti mi bitti mi? Keyif zamanı.
Bitti. <laughs>